Demeter ayrıldıktan sonra Zeus, yol bulucu habercisi Hermes'i karanlığın efendisine, Persephone'nin annesine dönmesine izin vermesi için ikna etmeye Hades'in tehlikeli karanlığına yollar. Hermes, yeraltı dünyasının efendisini kasvetli sarayında bulur. Şöyle der: Hades, iyi kalpli amca, ölülerin efendisi. Babam bana Persephone'yi annesine götürmemi emretti. Ulu Tanrıça diye devam eder Hermes. Yiyecek kaynaklarını kurutarak bütün ölümlüleri yok etme tehdidinde bulundu. Böylece tanrıları onur ve kurban sunularından yoksun bırakacak. Bütün tohumları toprağın yeşermeyecekleri derinliklerine sakladı. Olimposlulardan hiçbiri kalbini dolduran öfkesini, kederini yumuşatamadı. Hades bu sözlere gaddarca güler. Ancak Persephone'ye nazikçe kara elbiseli anneni bulmak için şimdi Hermes'le git. Ancak kalpten bilmelisin ki ben de seni seviyor ve benimle burada kalmanı istiyorum, der. Beni iyilikle düşün diye devam eder Hades. Çünkü sana iyi bir koca olacağım. Zeus'un kardeşi olduğumu, benim krallığımın da çok büyük olduğunu unutma. Burada olduğunda yaşayan, hareket eden her şeyi yöneteceksin. Ölümsüz tanrılar arasında en büyük onura erişmeni sağlayacağım. Sana hakkını vermeyen, kutsal ayinlerle ve kurbanlarla sana tapınmayanları sonsuza dek cezalandıracağım. Kocasının sözlerini duyunca Persephone'nin kalbi neşeyle dolar. Yol bulucu, Hades'in ölümsüz atlarını altın arabasına koşarken yeraltı dünyasının efendisi Persephone'ye sevgili karısı sonsuza dek yukarıdaki dünyada kalmasın diye bal kadar tatlı bir nar tanesi verir. Persephone sonuçlardan habersiz taneyi yutar. Hermes dizginlerle kırbacı eline alır. Saraydan aceleyle ayrılırlar. Yukarıya ulaştıklarında ne hızlı akan deniz, ne çimenli çayırlar, ne de dağların dorukları Hades'in hızlı atları için engeldir. Demeter, yazın renkli çiçekleriyle parlamış olması gereken bir çayırda Persephone'yi beklemektedir. Ama şimdi burası, önceki yıllarda zengin buğday başakları vermiş olan yerler gibi kurak, boş durmaktadır. Hades'in altın arabasını görür görmez ulu tanrıça kızına koşar. Hermes atları yeni durdurmuştur. Persephone arabadan atlayıp kollarını uzun, mutlu bir kucaklayışla annesinin boynuna sarar. Demeter sevgili çocuğunu kollarında tutarken kalbi korkuyla dolar. Çocuğum, doğruyu söyle. Hades'in karanlık krallığındayken tattığın yiyecek oldu mu? Eğer orada hiçbir şey yemediysen güneşin parladığı bu yerde annenle, babanla birlikte yaşayabilirsin. Ancak eğer herhangi bir şeyle beslendiysen kader ölülerin yemeğinden yiyenlerin kasvetli ölüler ülkesinde kalmasını emrettiğinden kocana dönmelisin.
Persephone'nin gözleri yaşlarla dolarken yanıtlar. Seni kandırmaya çalışmayacağım anne. Hermes beni sana getirmek üzereyken kocam bana yemem için bal tatlısı bir nar tanesi verdi. Aç olduğum için onu yuttum. Sonuçlarından habersizdim. Sevgili çocuğuyla görüşmenin kısa olduğunu anlayan Demeter'in gözlerinden engelleyemediği yaşlar boşanır. Acı ve umutsuzluk buluşmalarının bütün neşesini yüreğinden söküp atmaktadır adeta. Sonsuza dek ayrı kalmaya katlanamayacağını hisseder. Demeter aniden kendi annesi Rhea'nın yaklaştığını görünce sevinç ve mutlulukla dolar. Tanrıların annesi büyük bir sevgiyle kızına, torununa sarılır. "Gel çocuğum," der Rhea. Bir anne neşeye olduğu kadar acıya da katlanmalı. Acı hepimizin başına gelir. Üzüntünün seni mahvetmesine izin verme. Olimpos Dağı'ndan geliyorum, diye devam eder Rhea. Kardeşin Zeus'tan özel bir haber getirdim. Ölümsüz tanrılar arasında büyük onur bulacağın Olimpos ailesine dönmeni istiyor. Persephone'nin Hades'in karanlık, kasvetli krallığında yılın sadece 1/3'ünü geçireceğine söz verdi. Her yıl baharın güzel kokulu çiçeklerinin açma zamanı geldiğinde karanlıklar krallığını bırakarak sana dönecek. Bütün ekinler hasat edilene, güneşin efendisi Helios'un günleri kısaltıp serinletmesine kadar beraber olacaksınız. Zeus'a beslediğin öfkeni bir kenara bırak çocuğum. Beraber olduğunuz mevsimlerin keyfini çıkar. Toprak, ölümlülerin beslenmek için ihtiyaç duydukları, yaşam veren meyveleri tekrar versin. Demeter annesinin sözlerini duyunca gözyaşlarının ardından gülümser. Her şeye rağmen kızına sahip olabilecektir. Bu ayrılıklara dayanabilecektir. Hemen toprağa yapraklar, çiçekler, yaşam veren meyveler açtırır. Sonra tanrıçalar Olimpos Dağı'ndaki ölümsüzlere katılırlar. Böylece mevsimlerin düzeni yeniden kurulur. Her yıl sonbahar ekinlerinin hasatından sonra Persephone, kış ayları için ölülerin karanlık efendisi kocasının yanına dönecektir. Yalnız ve üzgün Demeter, dünyayı ancak o zaman yapraksız ve çorak bırakacaktır. Tanrı Helios bir kez daha dünyayı güneşle ısıtıp, günler uzayınca ulu tanrıça, sevgili çocuğunun neşeyle ona doğru koştuğunu görecektir. Demeter bir kez daha büyük coşkuyla bütün çiçeklerin, tohum veren bitkilerin, dünyanın üzerinde çiçek açmalarını sağlayacaktır. Her defasında bir kez daha ölümlüleri yaşam veren armağanlarıyla kutsayacaktır. Sonra insanlar sık sık güzel bir anneyle güzel kızının güneşli, çiçek açan çayırlarda dolaştığını göreceklerdir. Çiftçilerin eşleri sevgili Demeter'in emeklerinin meyvelerini paylaşmasını umarak sofraya fazladan bir tabak daha ekleyeceklerdir.